Evet herkese merhaba. Bugün iOS dokuz nokta üç Beta yedi sürümüne bakacağız. Beta dörtten sonra çekmemeye başladım. Beta beş, Beta altı çıkmıştı ki hiçbir yenilik yoktu zaten onlarda. Ufak tefek performans iyileştirmeleri vardı ki Beta yedi sürümünde öyle bir yenilik yok. Ama cihazımızı kuralım çünkü ufak tefek hızlandırmalar içeriyor diye duydum. Beta yedi sürümünden sonra artık çıkmaz diye düşünüyorum ki daha önce demiştim bunu. İlginç bir şekilde Apple bu kadar sürüm yayınladı. dokuz nokta üç sürümünü güzel yapmaya çalışıyor ki sonrasında sorunlar çıkmasın. Ufak tefek sorunları düzelte düzelte yeni güncellemeler yayınlıyor şu anda Apple. Şimdi cihazımıza kuracağız. Bunda şu anda beta altı var ki şarj olayından çok şikayetçiyim. Beta beşte bu düzelmişti. Beta altıda çok şarj yiyor. Bakalım beta yediye geçelim. Ne olacak? Cihaz hızlanacak mı? Hem benchmark testinde de görelim. Hemen şimdi buradan ayarlara gidiyoruz. Bu arada beta sürümlerini artık geçmenize gerek yok. Şimdi ben gösteriyorum size ama illaki geçmek istiyorsanız beta nokta apple nokta com'a girebilirsiniz ya da şuradan eski güncelleme videolarını izleyerek hem gelen yeniliklere bakabilirsiniz hem de nasıl kurulduğuyla alakalı şeyleri detaylı bir şekilde orada bakabilirsiniz. Zaten yapabilirsiniz, zor bir şey değil. Yazılım güncellemeye gidelim. Güncellemenin çıktığını gördüm ama biraz bekleteyim dedim. Gördüğünüz üzere altmış altı megabaytlık, zaten beta beş, altı, yedi bu şekilde yüksek megabaytta olmamıştı, hep düşük oldu. Hemen indir ve yükle diyorum. Parolamızı da girdikten sonra hüküm ve koşullar çıkıyor. Bunları kabul ediyoruz ve güncelleme istendi dedi. Güncellemeyi indirmesini bekliyoruz ki indirmeye başladı hemen. Bir dakika kaldı. Bu arada bakın şöyle bir Apple kitabı var. Değişik bir şey. İçinde güzel sözler var. Burada Tim Cook'un bir sözü var. Karşı çıkmaktan çekinirseniz asla hayatta kalamazsınız demiş Tim Cook. Yaklaşık on seconds kalmış. Mükemmel Türkçe ile. Night Shift özelliği var biliyorsunuz, gece modu özelliği. Bu özellik Türkçeleşmeye başlamıştı. Tekrardan Night Shift olarak İngilizce isme döndü. Apple herhalde bu şekilde tüm dünyayı Night Shift olarak duyurmak istiyor. Bu şekilde Night Shift yazıyor. Beta yediyi cihazımıza kuralım. Kurduktan sonra Beta altı ile arasındaki performans farkını vesaire onları da görelim. Bakalım Beta yedi sürümünde toparlamışlar mı? Çünkü artık son beta sürümleri bunlar. dokuz nokta üç tam sürümü büyük ihtimal yirmi bir Mart'ta biliyorsunuzdur belki Apple'ın konferansı düzenlenecek. Konferansın olduğu civarlarda dokuz nokta üçün tam sürümü yayınlanacaktır. Facebook sayfasını takip ederseniz bu bilgilere, çıkan sürümlere vesaire oradan haberdar olursunuz. Facebook sayfasını takip etmeyi unutmayın. Şurada yazdığı gibidir. Ve güncelleme doğrulanmaya başladı. Şurada indirmesini bekleyelim. Evet, şimdi size bu cihazdan daha mükemmel bir cihaz göstereceğim. Evet, iPhone üç G. İlk nesil iPhone'lardan biri gördüğünüz üzere. iPhone üç G Türkiye'ye ilk geldiği zaman alınmıştı bu cihaz. Cihaz çalışıyor bu arada, onu belirteyim. Sadece ekranı kırık ve şurada tuşları vesaire gitti. Bunları Facebook sayfasında bayağı ilgi görmüştü. Bu, bunun fotoğrafını koymuştum.
Evet, Beta yedi sürümüne geçmiş bulunuyoruz. Beta yedi sürümü şu anda cihazımıza kuruldu. Buradan bakacak olursak dokuz nokta üç sürümünün yedinci versiyonuna geçmiş bulunuyoruz. Şimdi performans testlerine bir bakalım. Evet, gördüğünüz üzere yüz otuz üç bin sekiz yüz doksan dokuz puan aldı. Beta yedi sürümünün burada daha iyi olduğunu görüyoruz. Biraz daha iyi olduğunu görüyoruz. Bir puan da olsa. Şimdi iki cihazın da Geekbench testine bakıyoruz. Evet, Beta altı sürümünde iki bin beş yüz kırk yedi puan, dört bin dört yüz on sekiz multicore skoru vermiş. Beta yediye bakacak olursak iki bin beş yüz kırk üçe dört bin dört yüz otuz iki. Evet, performans testleri gerçekten Beta yedide birazcık fazla gibiydi. Zaten bunu ben anladım. İlk defa bir güncelleme bittikten sonra kilidi açtığınız zaman böyle bir takılma olur, değişik bir şey olur. İlk defa Beta yedi sürümünde bu olmadı. Çok hızlı bir şekilde çalışıyor gibi şu anda. Takılmalar vesaire azalmış gibi. Gerçekten güzel şu anda Beta yedi sürümü. Evet, bu güncelleme videosu da bu şekildeydi. Sorularınız varsa sosyal hesaplardan ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. dokuz nokta üçün tam sürümü güzel çıkacak gibi gözüküyor. yirmi bir Mart civarında çıkacaktır. Apple'ın konferansı var biliyorsunuz. Evet, diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Yeni gelecek videolar için takipte kalın.